Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin yakışıklı ve başarılı başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladığım Alp Navruz'un reklam filminin çekimlerinden kamera arkası görüntülerini sizler için bir araya topluyorum arkadaşlar. Alp Navruz'a dair, Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.